Evet, geçen seneden aşina olduğumuz bir konu. Geçen sene yol çizimi yapmıştık perspektif kullanarak, tek kaçışlı perspektif. Bu sene de tek kaçışlı perspektifi bir oda resmi yaparak kullanacağız. Onun için önce cetvelimizin içine bir karşı duvar çizeceğiz. Odaya girdiğimizde karşımızda ilk önce bir duvar belirir. Ölçü vereceğim. Anlatırken sadece bunu kullanıyorum. Tavan kısmı görünür. Tavan kısmı görünür. Yan duvarlar. Karşı duvar. Burada da zeminin olduğu kısım görünür ilk odaya girdiğimizde. Biz bugün önce karşı duvarın dikdörtgenini çizeceğiz. Daha sonra göz hizamıza gelen yere bir nokta koyacağız. Tavan çizgileri, zemin çizgileri o noktada birleşecek yaparken. Bu şekilde bir oda resmi. Haftaya da bu odaya bir yatak, bir masa yerleştireceğiz. Buraya da bir pencere yerleştirip daha sonra kaçış çizgilerini silip renklendireceğiz ve bitecek. Bu hafta sadece dediğim gibi bir karşı duvar, tavan çizgileri ve zemin çizgilerini yapacağız. Haftaya da yatak ve masayı anlatacağım. Bitecek. Şimdi cetvelimin sıfır noktasını kağıdın başlangıcına koyuyorum. Benim için beş santim yeterli. Erinmiyoruz. Kağıdımızın birkaç yerinden ölçümüzü alıyoruz. Kağıdımız yirmi beşe otuz beş, cetvelimiz otuz santim. Cetvelimizin düz durmama ihtimaline karşı ölçümüzü iyi bir şekilde alıyoruz. Kenarlardan yedi santim bizim işimizi görür. yedi santim bırakıyoruz. yedi santim buradan. Yukarıdan tekrar hatırlatayım. beş santim bırakmıştık. Aşağıdan da aynı şekilde bir beş santim bırakıyoruz. Erinmiyoruz. Uzun kenarda üç yerden ölçü alıyoruz ki cetvelimiz oynamasın. Şeklimiz düzgün olsun diye kenardan yedi santim bırakmıştık. Tam bu noktaya gelen yerden bir yedi santim bırakıyoruz. Cetvelimi düz bir şekilde yerleştirip çiziyorum. yedi santimden bırakmamız gerekiyor. Dikdörtgenimizi çizdik. Bu şekilde bir dikdörtgen oluştu. Dikdörtgenin orta noktasını bulmak için cetvelimi köşelere tutuyorum. Orta olduğunu tahmin ettiğim yere bir çizgi. Bir de aynı şekilde mektup zarfı yapar gibi düşünün. Köşelerden birleştiği yer tam olarak orta noktası olur. Burası benim orta nokta. Demek ki videonun başında söylediğim tavan ve taban çizgilerim oralardan geçecek. Orta çizgiye cetvelimi getiriyorum. Diğer kenarını köşeye dek getiriyorum. Köşeden kağıdımın bittiği yere kadar bir çizgi çiziyorum. Aynı işlemi bu köşe için yapıyorum.
Aynı işlemi bu köşe için de yapıyorum. Cetvelim orta noktada, orta noktadan köşeye, köşeden de kağıdımın bittiği yere. Aynı şekilde cetvelim noktaya, noktadan köşeye, içerideki köşeye, çizdiğim dikdörtgenin köşesine, o köşeden de kağıdın bittiği yere, nereye denk gelirse oradan geçiyor. Şimdi bir yatağı da hafiften yapalım, olmadı. Tahminimden daha çabuk bitti çünkü. Yüz yüzeyken daha uzun sürüyor normalde. Şimdi biz eşyalarımızı koyarken duvara sıfır hiçbir şey yerleştiremeyiz. Biraz önünde olur. Burası zeminde. Yatağın zemini yere değen yere şurada bir yerde, alt kısmı da burada bir yerde olur. Yatağın genişliği, gene size ölçü vereyim. üç santim gibi bir şey yapalım. Rahat çizilsin. Cetvelimi ne buraya sıfırladım ne de şu çizgiye sıfırladım. Biraz önde yaptım. üç santim çizdim. Şimdi buradaki noktaya cetvelimi koydum. Yatak için ayarladığım diğer çizgiye cetvelimi getirdim. Buradan bastırmadan kesik çizgilerle geldim. Yatağın burasından düz bir çizgi çizdim. Aynı şekilde gene noktaya cetvelimi koydum. Buradaki çizgiye getirdim diğer ucunda. Oradan da diğer çizgimi çizdim. Cetvelim kağıtta düz duruyor. Yatağın yüksekliği içinde bir iki buçuk santim gibi bir yükseklik belirledim. İki buçuk santim. Aynı şekilde buraya geldim. Cetvelim düz duruyor.
iki buçuk santim. Burayı düz bir şekilde gene cetvelimi tutuyorum. Burada birazcık kaydırmıştım. O hemen cetvelde gözüktü. Şimdi bu köşelerden noktaya cetvelimi gene tutuyorum. Üstteki köşeye cetvelimi denk getirdim. Gene kesik çizgiler. Buradan da devam bir çizgi çizdim. Cetvelimi getirdim. Alt çizgileri çok koyu çizmeyin. Sileceğiz daha sonra bazılarını. Yatak şeffaf değil. Yatağın içinde kalan diğer çizgileri, duvarın çizgisi, arkada kalan şu çizgileri sileceğiz. Ben siz net görün diye bastırıyorum ama siz bu kadar bastırmayın. Çünkü sileceğimiz çizgiler var. Yatağımızın üst kısmı ve yan kısmı. Genelde yatakların bir de başlık kısmı var. Onun için de bir cetvelim gene düz. Nasıl bir başlık yap, düz bir başlık mı yapacaksınız desenli o size kalmış. Buraya da iki santim kadar bir şey çizdim. Ölçülü yapıyoruz. Ölçülü gidelim. iki santim de buradan çizelim. Bu sefer köşelerden buraya gitmenize gerek yok. Bu yatağınızın başlık kısmı. Şimdi görüntü şu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Noktalardan çizgiler geliyor. Benim için fazla olan yerleri şimdi sileceğim ben. Buraya yatağın içinde kalıyor, görünmez. Siliyoruz. Zemin çizgisini de siliyoruz. Sadece şu çizgimiz var ya, o kalıyor. Dediğim gibi çok bastırmayın. Ben siz net görün diye bastırdım. Duvarın zemin çizgisi gördüğünüz gibi yatağın arkasında kaldı. Yatak duvarın önünde oluyor otomatik olarak.
Şimdi bunu bir yatak görüntüsüne çevirmek için buraya ben böyle bir ayak eklesem, yatağın ayağı olsa, o ayaktan da gene bir noktaya tutuyorum cetvelimi. Tam ayağın denk geldiği yerden bir çizgi çiziyorum. Şimdi şurası da benim için artık bir fazlalık. Onu da sildim. Şurası yatağımın baza kısmı gibi düşünün. Ben bir de şuradan bir çizgi almak istiyorum. Gene cetvelimin bu kısmı noktada şöyle bir çizgi çektim. Yatağın büyüklüğü şu kısım yeterli gözüküyor. Şöyle tuttuğumda kaç santimmiş oraya kadar? Altı buçuk santim. Cetveli yamuk tuttum, çizgi gibi tuttum ölçü alırken. Ama şimdi cetvelimi defterimin kenarı gibi düz tutuyorum. Buraya düz bir çizgi çiziyorum. Daha sonra şu daha önce sildiğim çizgi vardı ya. Oraya denk gelecek şekilde bir ayak ekliyorum. Bu arkadaki kalan ayak, bu öndeki ayak. Sonra cetvelimi gene düz tutuyorum. Defterim gibi düz tutuyorum. İlk düz çizdiğim çizgi şurada birleşmişti. Oraya denk getiriyorum cetvelimi. Bu şekilde çiziyorum. Şimdi zemin çizgim neredeydi? Buradan geçmişti. Lazım olan kısmı daha sonra ekleyeceğiz oraya. Cetvelim gene kağıdım gibi düz duruyor. Şuradan, buradan bir çizgi çizdim. Buradaki fazla olan çizgileri siliyoruz.
Şu çizgimin devamına bakıyorum nereye dek geliyor diye. Buraya dek geliyormuş. Onu da devam çizeyim. Buradan da bu çizgiyi devam ettiriyorum. Şimdi fazla olan çizgileri sildik. Burası başlık kısmı, baza kısmı, burası da yatak kısmı. Yatağımın tamamı yani şuradan iniyor. Hatta şuradan da diğer ayakta gözüküyor o zaman. Onu da çizelim. Tam burada bitiyor yatağım. Buraya bir yastık. Artık nasıl bir yastık koymak isterseniz koyabilirsiniz. Yastık koyduğunuzda nasıl silersiniz? Buraya da bir tane düzgün bir örtü eklediğinizde yatak olmuş oluyor. Bu hafta sadece duvar, karşı duvarımız ve bir yatak yapıp bitirelim. Haftaya da odanın diğer eşyalarını yerleştiririz.